Gedik Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Günün hisse analizi ile karşınızdayız. Bugün Mesut Kurt'la beraber Arçelik hissesini ele alıyor olacağız. Sabah Twitter'da yaptığımız ankete katıldınız ve iki hisseyi siz belirlediniz. İlk hissemiz Arçelik. Merhabalar Mesut Bey.
Merhabalar. Arçelik uzun bir süre piyasadan negatif ayrışmıştı bir resesyon kaygılarıyla nedeniyle. Gördüğünüz gibi endeksteki yükselişte bir bant hareketi yapıyordu. Yani yukarıda 84 tarihi zirve seviyesiydi. Altta da yaklaşık 65 bantında. Özellikle bu 85 bölgesinin kırılmasıyla birlikte hem hacim artışı hem de güçlü bir yükseliş trendinin olduğunu gördük ve tarihi zirveleri test ediyoruz 2 günden 3 günden beri. Son 2 gün bir miktar yavaşlama olsa bile hala teknik göstergelerin olumlu olduğunu izliyoruz. Şimdi şöyle biraz genişlettiğimiz zaman logaritmik grafik şirkette bir sene öncesinden başlayan, yani bir senelik bir yükseliş trend ve trend kanallarının güzel çalıştığını görüyoruz. Şu anda da bu trend kanalının bir tanesinde 106 bölgesinde işlem geçiyor. Ayrıca son dönemde oluşan bir kısa vadeli yükseliş trendi ve 22 günlük hareketli ortalama var. Dikkat ederseniz 22 günlük ve bu kısa vadeli yükseliş trendi ki en son yükselişin başlandığı yerden çizdiğimiz zaman birbirine çakışık gidiyor. O yüzden kısa vadede 95 seviyesi şu anki seviyelere göre, keza aynı şekilde burada da bir önceki zirveler, yani geçen haftaki zirveler kırılamayan zirvelerdi. Bizim bence kısa vadede ana destek olarak takip edilmesi gerekir. Bu trendin üstünde veya 22 günlük hareketli ortalamanın üstünde kaldığı sürece kısa vadede geri çekilmeler olsa bile yükseliş ivmesinin devam etmesi, alımların güç kazanması beklenebilir. Peki şu andaki cari seviyeye göre oldukça aşağıda kaldı bu destek. Şunu da unutmamak gerekir. 3 günde bu alım gerçekleşti. Yani 3 günlük bir yükselişle burada tarihi zirveler test edildi. Ben burada kısa vadede en önemli desteğin 102 seviyesinde, yani olası geri çekilmelerde ilk destek noktası 102. Eğer burası kırılırsa dediğim gibi aşağıdaki 95 ana desteğimize kadar geri çekilebiliriz. Ama 102 ve 95 bölgelerinin vadesine göre değişiyor. Üstünde tutunduğumuz sürece burada yeni zirveler test edilebilir. Gördüğünüz gibi şuradaki bu 95-96 bölgesini hacim desteğiyle kırdı ve 2-3 günlük bu sınırlı kar satışlarında oldukça düşük işlem hacmiyle gerçekleştiğini görüyoruz. Bu da olumludur. Burada 110'lu seviyelerin kırılmasıyla bu uzun vadeli yükseliş trendinin geçtiği 115 bölgesi ilk direnç konumuna gelmesi beklenebilir ki buranın üstünde tutunması yeni bir trend kanalına gireceğine delalettir. O nedenle ben burada 102-115 bantını ilk önemli destek ve direnç olarak görüyorum. Ana desteğimiz 95, 115'lerin üstünde çok daha pozitif görünüm oluşabilir. Biraz önce şöyle bir haftalık yanılmıyorsam Logaritmik grafikte. Uzun vadeli haftalık bir grafik. Yani ne zaman 2000'lerin başında başlayan, bu pandemi döneminde başlayan bir yükseliş trendi var. 11'lerde başlayan. Gördüğünüz gibi burada da 115 bölgesi bu uzun vadeli bir yükseliş trend kanalının direnç noktası 115-121, yani buradaki ufak bir oynamaya bağlı. Dediğim gibi 115-122 bantı da yukarıdaki bence 110'ların üstündeki direnç bölgesi hedef haline gelmesi beklenir diye düşünüyorum.
Siz istediniz, Mesut Bey de sizler için cevapladı. Teşekkürler Mesut Bey.
Rica ederim.